Güneş yerinde, her şey yolunda, yanıyor eteklerim, dönüyor yanı başında. Güneş yerinde, her şey yolunda, dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Ulan be, bir sipariş verdim şu şey var ya, e, zımbırtı. GoPro zımbırtısı. Onun siparişini verdim. Daha ne zaman biliyorsunuz mu? beş, beş Haziran'da AliExpress'ten verdim. Ondan bir hafta önce de aparatı almıştım. Aparat eskidi anasını satayım. Eskidi, daha bugün geldi. Bugün ne biliyorsunuz mu? Günlerden e, yedi Ağustos iki bin yirmi. Evet, iki bin yirmi ama sanki böyle bir yıl geçmiş gibi falan hissediyorum. Çünkü kargo öyle bir geldi ki böyle üzerindeki yazılar falan silinmiş yani. Artık yolda nasıl e, şeylere maruz kaldıysa, davranışlara maruz kaldıysa paket, güzelim paket. Çok enteresan ya, belli olmuyor yani. AliExpress'ten bir sipariş veriyorsunuz. Bazen on üç günde geliyor. Tam dokuz günde geldiği de oldu mesela. Artık jetle mi yolladılar bilmiyorum, uçağın ötesinde yani. Bazen de işte böyle iki ayda falan geliyor. İki ayda gelenin uçakla gelmediğini biliyorum da gemiyle de gelmiyor bence iki ayda. Yani muhtemelen at arabalarıyla falan gönderiyorlar. Oğlum koşsam daha çabuk gelirim ben diyen olur şimdi. E koş falan. Vizem yok oğlum, vizem olsa giderim. Ama güzel bir aparat böyle. Normalde o mikrofon e, hep bozuluyor biliyorsunuz, adaptör, mikrofon adaptörü. Artık neden dolayı, neden bozulduğu konusunda bir fikrim yok açıkçası. Sarsıntıdan mı, titreşimden mi, böyle sağa sola vurmasından mı bozuluyor? Hiçbir fikrim yok. Ama bu biraz daha böyle sabit tutuyor aparat. Ee, şey yapıyorsunuz böyle. Kamera burada, kamera e, çerçevesi var ya. Onun altında böyle bir adaptör girecek kadar yer var. Onun ucunda da böyle boşluk var. Orada tutturuyorsunuz böyle, kamerayla aparat birlikte oluyor. Sabit. Bahsettiğim aparat öyle. Ne anlatıyorum? Şuraya koyuyorum bak, şuraya koyarım, bakarsınız. Şey gibi oldu ya, reklam yapıyormuşum gibi. Parasını verdim aldım ha, şey yapmayın. Ha şahit. Senin memleketten geliyor ya bunlar, biliyorsun değil mi? Sen de yirmi günde falan geldin. Ne kadar uzun sürdü ya. Vallahi tünel ne kadar uzun sürdü. O ne lan, Beylikdüzü taksi değil mi o?
Oo süper yer, alkış. Alkış. Kokusu buraya geldi ha. Kokusu buraya geldi. Vallahi geldi. Yemin ediyorum. Böyle tatlı mayhoş bir kokusu var. Benim burun büyük de daha iyi şey alıyor olabilir ha. <laughs> Ya büyük burun olunca böyle oluyor demek ki. Bu arada şaka değil yani, gerçekten kokusunu aldım. Dayı da şaşırdı. Bir sağa yol veriyor, bir sola yol veriyor. O da zor be. Vallahi. Hangisini çizsek daha az öderiz? Mercedes cevabı verdi. Benimkini çizmeye de. <laughs> Uğraşmıyorum dedi, çok para. Çok toz ya. Vallahi vizör açık gezemiyorum ya. Her an kapı açılabilir abi. Her an vloglara yeni bir başlık atabilirim. Kapıyı açtılar, çok tehlikeli oldu. <laughs> Kavgaya ramak kala. <laughs> Cuma akşamı ya. Mükemmel bir hafiflik var üstümde. Yarın işe gelmek zorunda değilim. Telefon çalıyor. Alo. Tam kalbinde. Kaskon varsa sıkıntı yok. Tamam, kapat. Bye. Şimdi o geçtiğin ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Geçtiğin filmleri birer birer yalnız mı? Bak sen kovalayacakmışsın gibi bir his var. Bak sakın. Oğlum böyle niye şeyler yapıyorsun ya? Az git öteye git ya. Böyle tehlikeli tehlikeli bakıyor ya. Ayaktan kapacak şimdi. Oğlum gider misin şöyle öteye git.
Bak ya. Hayır kaçamıyorum da. Oğlum bak gergin bir bekleyiş içindesin ha. Hayır insan bir şey yapmayacak da sürersem yapacak. Hayır bana niye kilitleniyorsun? O kadar araba var, motor var.
Biraz dengesiz.
E işte o yüzden.
Bana bile saldırdılar bugün şurada.
<laughs> Ciddi mi?
Şarjlar bana bile saldırdı.
Hadi ya.
Bunlar çete bak.
Oğlum az git lan. Sağda kaçamıyorum ki, araba geliyor. Bak az oldu ha. Pusuda bekliyor. La keyfimizden duruyor sanki. Gitmiyorum. <laughs> Kovalayacak. Neyse bari ışık yandı, bu taraftan gideyim. <laughs> Nasıl ayıp hareketler ya. Adamın yolunu değiştiriyorsun. Ayıp be. <laughs> Dayı bir saniye. Ya ben köpeğin yapacağı hareketi biliyorum. Senin mi bilemeyeceğim. Kıps. Go! Köpek kovalayacaktı ya. Yukarıda. Ama göz göze geldik. beş dakika kıpırdamadım. Caddenin ortasındayım. <laughs> Yemin ediyorum ha. Alo. Sen de bağırdın. Evet. Tak. Cebinde varsa ödeyecek paran tak. Ya buradan da geçemiyorsan bırak onu, Doblo'ya geç ya. Kur'an çarpsın oradan geçemiyorsan motoru bırak ya. Dümdüz gelsen geçeceksin ya. Geçtin işte ya.
Çok cahilsin ya. O yanar. Var ki yakıyoruz kardeşim, sana ne? Benim gibi sistemim yok ki. Ya hadi burası ne böyle ya? Sana ne kardeşim? Kayıyor, ben mi geliyor? Sanki geri vitesimiz var. Allah Allah. Aç camı aç. Oh. Dayı ne ettin? Ya ben gideyim, seni beklerim orada ya. Bu ne lan? Fred Çakmaktaş motoru. Bu gece benim gecem. Bu gece benim gecem.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.